İnanamıyorum, sanırım ilk defa <laughs> mikrofonu çalıştırdım. Yeşil yanıyor. Dün çektiğimde sanırım çalışmıyormuş mikrofon. Herhalde acaba telefon kendisinden mi ses aldı bilmiyorum. Neyse, bugün farklı bir parktayım. Çünkü <laughs> dün gittiğim parkta dayıların yalnızlığı beni etkiledi sanırım biraz. O buram buram yalnızlığı aldım çünkü. Yani yaklaşık böyle 10-15 tane falan şeyler var, banklar var. Daha doğrusu böyle şeyler. İki taraflı olan banklar var. Ve herkes o banklarda teker teker oturmuş birasını içiyor ya da işte ne bileyim bir şey içiyorlar falan. Buram buram bir yalnızlık kokusu vardı havada. Neyse şu anki olduğum parkta çocuklar vesaire falan var. Aileler var. O yüzden enerjisi daha güzel diye düşünüyorum. Evet, neyse. Şimdi bugünkü şeyde bugün izlediğim bir şey beni etkiledi. Çünkü önemli bir konu konuşuldu. Aslında izlediğim şey biraz böyle podcast vari bir şeydi. Ve şeyden bahsediyorlar işte DMT'nin olayından bahsediyorlar ama kişi diyor ki birisi şey diyor yani aslında şeyi açıklığa vurmak istiyor. Bizim burada hani ne yapıyoruz yani biz bu dünya üzerindeki olayımız ne bizim falanla ilgili bir şeyler konuşuyorlar. Merak eden olursa şeyi bırakırım. Ve konuşulan konu şuraya geliyor. Diyor ki kişi tek bir bilinç olduğumuzu artık zaten şey yapmaya başladık hani tek bir bilincin içerisindeyiz ve bu dünyayı bilincin içerisinden deneyimliyorsun net bir şekilde. Sen sanıyor olabilirsin ki dünya ayrı, ben ayrı ama öyle bir şey asla yok. Aslında olan şey sen evrenin kendisisin ve onu deneyimleyen şey sensin falan filan. Yani bu dünya bizim bilincimizin içine gömülü, öyle söyleyeyim size. Neyse bununla ilgili böyle konuşuyorlarken işte birisi şey dedi. İşte tek bilinçten hani hepimizin paylaştığı okyanus göndermesi aslında çok daha şey biliyorsunuz hani Okyanus göndermesi yapsam sana daha iyi olabilir. Hani bizim bireysel olarak bilincimizin şeyi de böyle okyanusta nasıl dalga olurken ya da bir hareket olurken damlalar yukarıya doğru sıçrar ama hop sonra geri döner ya okyanusta. Aynen onun gibi düşünebilirsiniz. Biz de o böyle minik bir parçayız ve şu anki hayatımız hani doğduk, yaşıyoruz, hop öldük, o şeye geri gidiyoruz falan, bilince tekrar şey yapıyoruz. O tekliğe, tek olan duruma tekrar geri şey yapıyoruz gibi. Neyse, biraz şeyi açıklığa kavuşturdu aslında konuşmasında bahsettiği olay benim için beni rahatlatan olay şeyle alakalıydı yani. Dediği şey şu: biz buraya bunu deneyimlemek için, yani bunu sen ne şekilde deneyimlemek istiyorsan hayatında şu an için neyi yapmak istiyorsan onu yapıyorsun. Ama biz de biliyorsunuz ki anksiyete ve işte panik olabilir ya da başka bir şey olabilir. Biraz bu tarafta bir ağırlık olabiliyor. Günümüzün içerisinde ya da sabah ilk kalktığımızda vesaire falan yaşadığımız o minik bir anksiyete var aslında. Bununla alakalı da şey diyorlar, yani DMT kullanan insanların çoğunluğu bu anksiyeteyi bu şekilde şey yaptı. Hmm, Bundan sıyrıldı. Çünkü aslında neyi anlamış oldu? Bunun ne kadar büyük bir şeyin parçası olduğunu anladığı için, DMT'deki o şeyi deneyimledikleri için, yani hani rüya, burada rüyada gibiyiz ya da işte nasıl söyleyeyim, e, herhangi bir şey durumunu deneyimlediler işte no self'in, yani benliğin olmadığı, mekanın olmadığı, zamanın olmadığı vesaire falan. Bütün bunları hani genişletebilirsiniz. O boşluk denilen şey genişlik aslında. Bizim de yaptığımız şey bu oluyor. Ne oluyor? Meditasyonla vesaire falan bilincimiz genişliyor. Bilincin genişlemesine izin verdiğin şey meditasyon oluyor. Yoga, meditasyon. Evet. Bununla ilgili böyle bahsediyorken işte şeyden konuştu biraz. Dedi ki senin şeyinde, yani tamamen bir oyun alanı gibi şey yapabilirsiniz, burayı düşünebilirsiniz. Sen burada neyi deneyimlemek istiyorsan Şu an bu gerçeklik üzerinde, bu dünyamız üzerinde. Bil ki ana karakter sensin. Çünkü hepimizin gerçekliği de farklı çalışıyor. Hepimizin algısı çok farklı. Hepimizin buraya başından beri deneyimlediği şeyler çok farklı bir katman oluşturuyor hepimizin üzerinde. O yüzden hiç kimseyi hiçbir zaman kıyaslayamazsın kendinle. Yorumda bulunabiliriz, evet. Hani yorum falan yapabiliriz ama kıyaslamak doğru bir olay olmaz. Yani kıyasladığında ortada şey bir şey yoktur. Yani eşitlik yoktur. E, mesela bazı şeyler aynı olur, tamam mı? Ve sen hani farklı yönleri kıyaslayabilirsin o takdirde ama burada neyi şey yapıyoruz biz? Herkesin farklı deneyimi ve algısı gereği burayı deneyimliyorlar ve bir oyun alanı gibi. İstediğin her şeyi yapmakta serbestsin. Sanma ki ölümsüzüz. Yani sanma ki hayat fiziksel olarak burada can verdikten sonra şey olmayacak. Aslında öyle bir şey yok. Şeyden de bahsediyorlar işte. Akaşik kayıtları, Akaşik miydi? Öyle bir şeydi sanırım. Onun kayıtları var aslında. Bizim önceki hayatlarımızın bulunduğu kayıtlar. Bunlara meditasyon yoluyla ulaşabiliyorsun vesaire falan. Hani bunları şey yapabilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz. Sadece hani merak ediyorsanız bunu biraz daha araştırmanız gerekiyor falan. Ve hoşuma gitti. Şu açıdan hoşuma gitti. Çünkü daha büyük bir şeyin parçası olduğunu algıladığın an aslında o kaybolan insan bedenine sıkışmış, insan zihni içerisinden baktığımız, yaşadığımız anksiyete denen şeyi kırabilmek harika bir şey. Yani beni en çok mutlu eden şey bu oldu. Çünkü maalesef yaşıyorken ya da düşünüyorken ya da bir şeyleri deneyimliyorken bizim bir şeyimiz oluyor, değil mi? Bir alanımız oluyor. Bedenin bir alanı oluyor. Zihninin bir sınır algısı var vesaire falan. Hani bunları artık ileride daha iyi şey yapabileceğiz, aktarabileceğiz ama e, herkesin evreni farklı. O yüzden ama bunları öğrendikçe ya da bunlar hakkında bir şeyler dinledikçe e, kesinlikle bir rahatlama ya da bir sakinleşme, rahatlama ve sakinleşme dışında da hayattan keyif alma potansiyelimiz sanki bir tık daha yükseliyor gibi hissediyorum. E, Yani hani şu an için bizim önümüze düşen bilgiler ve konuşulan konuların ışığında aslında çok daha keyif almamız gerekiyor ki ben şu an bireysel olarak biraz oraya yakın moddayım. Vaktimin tadını %100 çıkartmaya çalışıyorum. %100 keyif almaya çalışıyorum. Burada nefes aldığım sürece, burada nefes alabildiğim sürece kesinlikle yani bakıyorum, biraz daha böyle sorgulama şeyinden de çıktım açıkçası eskiye göre. Biraz daha deneyimin bir parçası olarak hani onu ağırlaştırmaya çalışıyorum kişisel olarak. Ve bu beni çok etkilediğini düşünüyorum son zamanlarda. Hayata bakışımı ve yaşam tarzımı da çok etkiledi. O yüzden umarım size de iyi gelir bu video. Çünkü öyleyiz, ölümsüzüz ve deneyimlediğimiz şey şu an evrenin kendisi. Ve evren bizim içimizden bir şekilde bunu deneyimliyoruz yani. İç içeyiz. Dışarısı ya da içerisi gibi bir şey yok. Kutupluluğu yapan bizim zihnimiz sadece. Ve hani bunun ne kadar büyülü ve muntazam bir şey olduğunu hani düşündükçe yani bazen ağlayasım geliyor ya. Gerçekten çok çok hoş bir şey. Öyle bundan bahsetmek istedim. O videoyu paylaşabilirim sizinle de. Umarım hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye.